Bana para ver, bana para ver.
Kardeşim Allah versin, bende para falan yok. Bu kimmiş bakayım bir. Oo, madenci diyor. Ben madencileri çok seviyorum. Sen neden savaşıyorsun ki? Gel öpeyim bir kere. Mua. Kardeşim benim, sonra geleceğim yanına ama. Madencilere eli kalkmaz. Onlar var ya ticaretin arkadaşı. Bu kim lan? Yıkıcı diyor. Anam tipini hiç sevmedim oğlum. Senin var ya tipini hiç sevmedim. Şuna bak, evlat olsa boks eldiveniyle bile sevilmez. Geldiğinde seni çok kötü döveceğim. Şimdi geldi sıra boss'a arkadaşlar. Bakalım bir boss'ta ne varmış. Anam bu ne lan? Oğlum boss'u göremiyorum ki şu anda ben. Elinde bir tane dinamit var. Vücudu var. Şöyle yukarı doğru bakayım. O neymiş lan öyle? Oha patron diyor. El patron. Oğlum bu nasıl tip ya? Ben bunu nasıl döveyim? Kankalar buna dövüşmek için atıştırma yapmam lazım. O zaman fakire doğru gidelim. Ne geliyorsa hep fakirlerin başına geliyor. Üzüldüm kardeşim ama seni dövmek zorundayım. Yapacak bir şey yok.
Abi ameliyatlı yerime vurma.
Hay, huy, at, at, ut. Ana paramparça oldun oğlum. Ameliyatlık bir yerin kalmadı ki. <laughs> Adama yazık oldu lan. Şimdi gelelim madenciye. Ya madenci seninle dövüşmek istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Para kazanmam lazım. Yapıştır yapıştır. Alttan üstten aparkat. Oğlum ben ne güzel boks yapıyorum ya. Resmen bunun için doğmuşum. Oo, bunu da yendim. <laughs> Ya ayıptır söylemesi de bana da rakip dayanmıyor. Şimdi geldi yıkıcıya. Yıkıcıymış. Kimi yıkıyorsun lan sen? Gel bakalım buraya. Arkadaşlar şimdi iyi saldırmam lazım buna. Aa, anam karşılık da veriyor. La oğlum yüzüme vurma. Anam ameliyatlı yerim. Neden böğrüme vuruyorsun ki? Yapmasana. Ah ne oldu lan? Elektrikler mi kesildi? Ben neredeyim şu anda? Yaşıyor mu? Oh ya. Hah geldi mi? Elektrikleri kim kapattı ya? Anam var ya başım zorluyor. Oğlum sen beni nasıl dövdün? Ha, arkadaşlar bunu sonra gelip döveceğim. Oğlum var ya iyice güçleneceğim, sonra senin yanına geleceğim. Ben patrona hiç girmeyeyim arkadaşlar. Onun için birazcık şuralara gezelim. Şurada yumurtalar varmış. Bakayım bir 3M diyor. 3 milyon mu? Tamam bunları alabiliriz aslında. Bir iki tane alalım hemen hızlı bir şekilde. Hadi bakalım efsanevi gelsin. Efsanevi gelsin. Ne geldi? Nadir geldi. Oo nadir daha iyi. Tamam arkadaşlar filmimizi aldık. Hemen bir tane daha açalım. Nasıl olsa paramız var. Bakalım bundan ne gelecek? Hop olağan dışı. Oğlum çok güzel şeyler geldi ya. Hemen şuradan arkadaşlar petlerimizi ayarlayalım. Güzel oldu bu. Şuradan evcil hayvanlara tıklayalım. En iyisini tak diyelim. Evet gördüğünüz gibi ilk iki sıraya yerleşti. Mükemmel. Petleri de taktığımıza göre artık video başlangıcı yapabiliriz arkadaşlar. Öncelikle bu videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer açmazsanız ne olur biliyor musunuz? Şaka la şaka. Hiçbir şey olmaz ama siz yine de dikkatli olun arkadaşlar. Benim birazcık para kazanmam lazım. Onun için madenciyi döveceğim. Ya madenci kardeşim mecburen seni dövüyorum. Yoksa başka birini dövebilsem gerçekten onu döveceğim ama kusura bakma şimdilik seni dövmek zorundayım. Hop şöyle yapıştıralım arkadaşlar. 1 milyar para kazanmam lazım ki bir sonraki bölüme geçeyim. Onun için de tek dövülebilecek şu anda madenci var. <laughs> Oh aldık arkadaşlar. Bakalım ne kadar paramız olmuş. 48 milyonumuz olmuş. Hemen şöyle bir kapıya gidelim bakalım bir. Bu oyunun en çok sevdiğim yanı her bölüm geçtikten sonra farklı farklı şeyler var arkadaşlar. Mesela bak gizli malikane varmış burada. Yeni ekipmanlar alabiliyormuşuz. Tamam bunları açmak için de 1 milyar para ihtiyacımız var. Çalışalım şöyle. Oh vuralım vuralım. Arkadaşlar 58 milyon gücüm var. Benim var ya şuradan eldiveni falan değiştirmem lazım. Hemen şuradan bakalım. Abi kilidi aç diyor. Artı 138K mı? 400 Robux diyor. <laughs> Alsam mı? Benimki 19K. <laughs> Arkadaşlar alıyorum. Elim titriyor. 400 tane Robux gitmesin. Gitti.
Hiç pişman değilim senin olmaktan. Senin Hiç pişman değilim beni kırmandan. Beni kırman.
Arkadaşlar sizin için harcadım Robux'u. Like atın. Ve artık daha güçlüyüz. Onun için hızlı bir şekilde çalışmalara devam edelim arkadaşlar. Benim 300-400 milyon olmam lazım ki boss'u yeneyim. Boss'u yendikten sonra bir sonraki bölüme geçeyim. Haydi bakalım şöyle yapıştıralım. Oo, artı 138 138 geliyor. Gayet güzel arkadaşlar. Biz böyle böyle var ya hepsini yeneriz. Birazcık eşyam varmış. Onları demirciye geldim. Hemen bunları zırh falan yapabiliyoruz mu? Bakalım bir şuradan tamam zanaat diyelim arkadaşlar. Hop zanaat diyelim. Oo, ortak geldi. Tamam sağlık kiti diyor. Şunlardan bir iki tane daha yapayım. Yoncadan yapayım. Kılıçtan yapayım. Sonra gidip takacağım onları. Sağlık kiti, yonca, kılıç. Tamam gayet güzel oldu. Hatta kılıç fazla oldu. Onun yerine yonca koyayım arkadaşlar. En azından şansımız artsın. Tamamdır. Mükemmel olduk valla. Şimdi bunları gidip altın yapabiliyoruz mu ona bakacağım. Ekipman birleştirme yerine geldik arkadaşlar. Şuradan bence yapabiliyoruz diye düşünüyorum. Şunu koyduk, bunu koyduk. Evet, birleştirdiğimiz zaman ne oluyor? Nadir yaptık. Tamam arkadaşlar, süper oldu. Şimdi yoncalardan koyabiliyoruz mu? İki tane. Bunu da nadir yapalım. Oo, mükemmel. Öbür ekipmanları çıkartıp nadirleri koyalım arkadaşlar. Bunlar zaten nadirmiş. Tamamdır. Şunu koyalım, bunu koyalım. Zaten 6 tane oldu. Oğlum var ya efsane olduk arkadaşlar. Şu anda çok güçlü hissediyorum kendimi. Çalışmaya devam. Yumruklarım da çok tatlı ya. Kelebek gibi uçuyorum. Arı gibi sokuyorum arkadaşlar. Hop şöyle vuralım. Böyle vuralım. Ve birazcık da hızlanalım. Go go. Tamam yeter. Gayet güçlü olduk arkadaşlar. Artık şu çılgın adamı yenebiliriz. Yıkıcıymış. Hemen alalım şunu. Bakalım bir nasıl yenebileceğim mi? Şöyle başlayalım. Hop yapıştır yapıştır yapıştır. Oo, bu da çok kolay geldi arkadaşlar. Ama boss'u yenemeyeceğiz. Onun için birazcık daha çalışmam lazım. O zaman ne yapalım? Çalışmaya devam. <laughs> Yalnız var ya şu anda kendimi deli gibi hissediyorum arkadaşlar. Boşluğa doğru yumruk sallıyorum. Öyle öyle çalışıyorum. Ya bari bir tane bir şey koysaydınız da ona vurmaya çalışsaydım. Neyse şöyle şöyle çalışalım arkadaşlar. En az bir 400 bin 500 bin olması lazım. Ondan sonra da gelip rakibimiz olan patronu yeneceğiz ve bir sonraki bölüme geçeceğiz. Bakalım orada kimler var onu çok merak ediyorum. Oh be, sonunda 500 milyona geçtim. Artık gidip savaşabiliriz. El patron biraz beni korkutuyor ama bunu da yeneceğim arkadaşlar. Dinamit falan var lan elinde. Acaba beni yenebilir mi? Şöyle girelim arkadaşlar. Haydi bakalım, yanaşıyorum. Korkuyorum ama bastım girdik. Ana bismillah. Oğlum ya bunun boyu çok yüksek ya. Vallahi kafama vursa öldürür. Anam ne oluyor lan? Abi vallahi dövüyorum. <laughs> Arkadaşlar la bu fıs çıktı ya. Kocaman boyuyla var ya. Bunu yendiysem daha ben herkesi yenerim ki. Çok iyi oldu. Yuh, 150k wins geldi. 600 milyon winsim var. Her yendiğimde 150k geliyorsa arkadaşlar 4-5 kere yendiğim zaman artık öbür bölüme geçebiliriz diye düşünüyorum. O zaman başlayalım şöyle. Bunu da yendikten sonra bir sonraki bölüme geçeceğiz. Vuralım vuralım vuralım. Oh, mouse'a da basıyorum arkadaşlar. İyicene kırılmak üzere şu anda. Basalım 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 basalım. Hoppa aldım. Süper oldu. 1 milyar oldum. 1 milyar oldum. Öbür bölümü açalım. Hemen verelim paramızı. Açalım. Evet sahne açıldı arkadaşlar. Aferin diyor. Bakalım içeride neler varmış. Çok merak ediyorum. Şöyle girelim. Obo, burada değişik bir makine var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her girdiğim yerde farklı şeyler var. Avantajlar falan yazıyor. Şimdi onlarda bakma zamanı. Hemen şuradan güç çekirdeği diyor. Bu neymiş böyle? Oo, elmas verdikçe gücümüz artıyor arkadaşlar. Şu anda elmasım kalmadığına göre seviye 1'de kaldık. Tüh ya, neyse olsun. Burada bir de avantajlar kısmı var. Bakayım bir o neymiş arkadaşlar. Aa, burada da seçimini yap diyor. Evcil hayvan sever diyor. Mücevher bulucu, bir de savaşçı diyor. Arkadaşlar hangisini seçsem ki? Savaşçıyı seçelim. %20 hasar diyor. Tamam ben bunu seçiyorum arkadaşlar.
Şu anda park selected diyor. Seçtik herhalde. Bir şey değil mi? Boyunu çok uzun yapmışlar arkadaşlar. Acaba sonuna kadar bitirebileceğiz mi? Şimdi şuradan hemen yumurtalara bakalım arkadaşlar. Yumurta açmak istiyorum. Değişik değişik yumurtalar var. Zindanlara şimdi gitmeye gerek yok arkadaşlar. 400 M mi? Oo, 400 M diyor. Tamam olsun arkadaşlar. Şuradan bir tane yumurta açmak istiyorum. Hop şuradan bir tane açalım şöyle. Bakalım bakalım ne çıkacak arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey çıkar. Ördek çıktı. Lan çıka çıka ördek mi çıktı? Bir tane daha açayım arkadaşlar. Nasıl olsa paramız var. Hemen şöyle E'ye basalım. Bakalım şimdi ne geliyor. Buradan güzel bir şey gelsin. Yine ördek çıktı. Hatta şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Altın yapma makinesi vardı ya. Buradan bir 10-15 tane açayım ben. Eğer 5'er tane çıkarsa gidip altın yaparız. Onu deneyeceğiz. Şimdi bir tane daha açayım şöyle. Köpek balığı. Hızlı bir şekilde açmaya devam ediyorum ben. Son kez şuna da bakalım. Bu neymiş? Bu da köpek balığı. Bence bu kadar pet yeterli arkadaşlar. Hemen şuradan evcil hayvanlarımıza bakalım. Oo, köpek balığı falan bayağı doldu arkadaşlar. Bunlardan birisini altın yapmaya çalışacağım. Hatta şu anda en iyilerini taktım. Güzel, efsane oldu. Şimdi şuradaki kişilere bakalım. Kimlerle savaşacakmışız onları görmek istiyorum arkadaşlar. Bu neymiş böyle? Mürekkep balığı diyor. Aa, noob'muş bu. <laughs> Eğer bu noob'u yenemezsem zaten hiç oynamayalım arkadaşlar. Şimdi sıradakine bakalım. Balıkçı diyor. Lan balıkçı amca senin ne işin var burada? Emeklisin, git balığını tut. CEO diyor. CEO mu? Neresinin CEO'suymuş acaba bu? <laughs> Arkadaşlar sakallı makallı ceketi var. Bu neymiş? Allah patron diyor. Ona lan köpek balığı mı? Yok artık, köpek balığıyla ben nasıl dövüşeceğim ki? Abi çok çirkin bu ya. 125 milyar diyor. Bunu dövmek için çok uğraşmamız lazım. Uğraşalım o zaman. Bir sonraki bölümü açmak için 2 trilyon para lazım arkadaşlar. İçeride dilek kuyusu falan varmış. Oğlum bu neymiş lan böyle? 2 trilyonu ben nereden bulayım? Aha. Arkadaşlar çok çalışacağız. Onun için ilk önce bir altın yapmamız lazım. Hatta daha hızlı yükselmek için rebirth yapmamız lazım. Rebirth yaptığımız zaman da bütün paralar gidecek. Ve gördüğünüz gibi gitti. Ana, ikinci seviyeye ulaştım arkadaşlar. Tamam, en azından 900x arkadaşlar çalışarak hızlı bir şekilde yapabiliriz. Şimdi altın yapma makinesi neredeydi? Burada değil. Bakayım bir. Hah, buradaymış, tamamdır. Şimdi şu çıkarttığımız petleri bir altın yapalım. Hemen şuradan seçelim şöyle. Şunları da seçsek. Tamam, köpek balıklarını seçelim arkadaşlar. Şu anda 10, 20. Aa, bunun için elmas mı lazım? Arkadaşlar elmas lazımmış. Benim elmaslarım bitti ki. Elmas kazanmak için ne yapmamız lazım? Gidip o noob kafayı yememiz lazım. Tamam, hemen oraya gidelim. Gel bakalım noob efendi. Sana ihtiyacım var. Hemen şöyle. Oh. Oğlum direkt vurdun ya. Bir başla deseydin, 3 2 1 deseydin ya. Direkt karnıma vurdu. Tamam, bir daha başlayalım arkadaşlar. Hatta otomatik başlayayım birazcık çünkü para lazım ve elmas lazım. Hemen şöyle yapıştıralım. Ne oldu ne oldu? He, karşılık veremedin mi? Hemen şimdi bir iki tane daha vuralım arkadaşlar. 2-3 kere yendikten sonra elmas gelmeye başlıyor. O elmaslarla da gidip petlerimizi altın yapmaya çalışacağız. Bakalım şimdi yine gelmedi arkadaşlar. Tamam, ben elmas gelene kadar döveyim bunu. Ondan sonra da hemen gidelim. Şöyle yapıştır yapıştır yapıştır. Hoppa, bak geldi elmas. Hemen gidelim petlerimizi altına çevirelim arkadaşlar. Geç çok fazla gelmedi ama deneyeceğiz artık. Şunu yenebilir miyiz? Bunu sonra yeneriz. Tamam, şimdi bununla uğraşmayalım hemen. Şurada neredeydi petlerimizin altın olduğu yer? En baştaydı herhalde. Evet, ilk haritaya geldik arkadaşlar. Şuradan altınları seçmemiz lazım. Şöyle şunu seçeyim, şunu seçeyim. Aa, 3 tane seçebiliyoruz arkadaşlar. Bu kadar hepsini seçemiyoruz çünkü 30 elmas diyor. Tamam, şunları yapalım. 15 elmas da ama çok az. Çok az şansımız var. Geliyor mu? Geldi. Aa, geldi arkadaşlar. 3 tane seçtik, geldi. Süper oldu. Golden Merch diyor. Tamamdır. Şuradan hemen bakalım bir.
Petlerimiz nerede? Şuradan en iyisini tak diyelim. Zaten takmış. Abi %3900 artmış arkadaşlar. 1950 iken 3900'e çıkmış. Süper. Tamam, bunların hepsini pet yapmaya çalışacağız. Şöyle bakalım bir altın sarısı nasıl olmuş. Bence gayet güzel olmuş. Şimdi gidip biraz arenada dövüşelim. Ondan sonra boss'a gideceğim. Bakalım burada kaç tane bölüm geçeceğim arkadaşlar. En yüksek 6 tane dalga karşılamışım. Şimdi eğer 6'yı geçebilirsem daha fazla ödül alacağım. Başlayalım. Gördüğünüz gibi ilk başta çaylaklar geliyor arkadaşlar. Bildiğiniz nooblar. Hemen bunları yapıştıralım. Hop, çok güzel. Şimdi ikinci dalgayı bekliyoruz. İkinci dalga gelsin. Gittikçe güçleniyor bu. Oo, bunlar güzelmiş. Tamam, Bafkay. Bunları da tek yumrukla gönderiyorum arkadaşlar. Bunlar da basitmiş lan. Hemen şunları da alalım arkadaşlar. Hoppa. Şunu da alayım kardeşim. Oo, burası da bitti arkadaşlar. Bu arada saniyede de oynuyorum arkadaşlar. Gayet de hızlı yapıyorum. Şunu da alalım. Çok güzel. Üçüncü dalga geldi. Bunlar birazcık zorlu herhalde. Yo, yine tek vuruşta gidiyor sanırım. Hop, bir tane daha vurdum. Kaldı iki tane. Şunları da yapıştıralım. Hoppa. Gel lan. Oğlum kaçtı lan? Bir saniye. Hop, şurada vuralım. Tamam arkadaşlar. Dördüncü dalga geçiyor. İnşallah altıncı dalgaya geçeriz. Şöyle geçelim. Şurada saklanalım arkadaşlar. Beni bulamasınlar. Bunlar birazcık tehlikeli arkadaşlar. Nobun kastı olanları. Onun için şuraya çağırmam lazım. Şşt, şşt. Lan ne yapıyorsunuz? Kankalar bakar mısınız? Kimse ilgilenmiyor ki. Bir tanesini görsem arkadaşlar. Hiyo hiyo gelir misiniz? Kimse gelmiyor arkadaşlar. Oğlum ya noob musunuz? Bakın sana bana. Aa, bunlar gerçekten noob'tu değil mi? Gelin sen oğlum. Gelmiyorlar arkadaşlar. Ben gideyim en iyisi saldırayım ya. Bunları bekleyemem. Önlerine doğru gideyim arkadaşlar. Arkadan yapıştıracağım. Hoppa. Vallahi vurdum kaçtım. Şöyle bir tane daha vurayım. Anam birisi gitti. Oğlum bana da vurdular lan. Yarıya kadar düşüreceğim. Yok artık. Bir daha bana vurmamaları lazım. Hemen şunun arkasından da vuralım. Şurada bir tane çakalım. Tamam doğru. 5. dalga da gitti. Şimdi geliyor 6. Bunu geçememiştim arkadaşlar. Bu, aha, o ne yaptı lan? Kendi kendine yere düştü arkadaşlar. Burada geçersem herhalde rekor kırmış olacağım. Tamam, şurada vuralım bir tane. Allah, bir tane vurdu. Abi çok az enerjim kaldı. İnşallah ölmem ya. Hop şurada vuralım. Şununla arkadan geçer. Ah. Dönüp dolaşıp 6. dalgada yeniliyoruz arkadaşlar. Neyse bir sonraki girdiğimde oraya da geçmeye çalışacağım. Şimdi artık boss'a geldi. Bakalım ne kadar dayanabileceğim arkadaşlar. Haydi bakalım şöyle vuralım. O, oğlum ne kadar büyük yumruğu var bunun. La balinasın sen ama. Balinasın sen, neden bana vuruyorsun? Köpek balığına bak ya. Geldi beni yendi arkadaşlar ya. Ha, tamam ben bu boss'u şu anda yenemem arkadaşlar büyük ihtimal. Onun için şöyle ortaya doğru geçeyim. Videoyu bitireceğim. Ondan sonra geldiğimiz zaman bu bölümde geçeceğiz arkadaşlar. Bütün boss'ları yendikten sonra daha 2-3 bölüm var. Bütün eşyaları toplamaya çalışacağım ve o bölümleri de geçeceğim, tamam mı? Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.